Kar yağışı bölgede etkisini sürdürüyor. Hal böyle olunca ekipler de gece gündüz çalışma yürütüyor. Erzurum'da kar yağışı etkili olmaya devam ediyor. Yoğun kar yağışı nedeniyle Aşkale yüz yirmi birinci Karayolları Şube Şefliği ekipleri karla mücadele çalışmasını mesai mefhumu gözetmeden sürdürüyor. Özellikle İspir'in Dallıkavak mevkiinde etkili olan ve yer yer kırk santimetreyi bulan kar yağışı ekiplerin özverili çalışmasıyla kısa sürede temizlendi. Bölgenin en önemli geçiş güzergahlarında kar küreme ve tuzlama çalışmaları titizlikle yürütülüyor. Yapılan programlı ve planlı çalışmalar sayesinde yollar ulaşıma açık tutuluyor. Sürücülerin güvenli bir şekilde seyahat etmeleri sağlanıyor. Karayolları ekiplerinin zorlu hava şartlarına rağmen gösterdiği fedakarlık ve özveri yollarda seyahat eden sürücülerin takdirini topluyor. Öte yandan yetkililer de uyarıyor. Zira bu mevsimde kış lastiği kullanılması, zincir bulundurulması ve trafik kurallarına uyulması hayati önem arz ediyor.